Arkadaşlar bugün birlikte Garten of Banban oynuyoruz. Yanımda Güneş var şu an oyunda. Ben orayı göstereceğim.
Bunun kontrolü çok zor.
Onu al, onu al. Onu al. Tamam. Şimdi onu aldım, beni bekle, beni bekle. Ben sana göstereceğim.
Ay, bunun kontrolü çok zor.
Ben bunu speedrun falan yaparım. Ben bayağı bir oynadım. Şuradan alalım.
Hı, burası.
Hemen aldık. Şimdi bakın. Burayı açıyoruz, evet. Bak şimdi böyle basıyorsun, açıyorsun bak.
Nasıl aç? Nasıl açacağız?
Şu şekilde, tamam mı? Bu şekilde tutuyorsun, sonra şeye bas, açılıyor. Ben seni bekliyorum. Şimdi
Ha, drone. Ben şunu, bunu alacağız.
öncelikle drone almadan önce bunu alıyoruz, evet.
O kadarını da biliyorum.
Çünkü daha internetimiz yok. Şimdi abi nasıl yapacağız ya?
Nasıl bunu çalıştırıyorduk?
Bak gel, iki batteries diyor, yani iki tane pil alıyoruz.
Ha, doğru.
Burada birinci pilimiz buradaki masalarda.
Nerede?
Bak tam karşısından buradan böyle tam burada.
N- nasıl?
Bak burada da bir pilimiz var. Onu alıyoruz. Gördüğünüz gibi iki tanesini aldık. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde drone'umuz çalışıyor. Oradan da alsın günü ama ben beklemeyeceğim. Kapıyı açacağım.
Bekleme zaten, ben çok geç kalırım.
Şimdi seni de beklemeye uğraşmayayım. Video uzun olmasın. Şimdi ama burası niye açılmıyor diyeceksiniz. Şurayı da halletmemiz lazım.
Drone'la yapılacak o.
Şimdi iki tane, çünkü e, iki tane pili aldık ya.
Ne ara geldi bu?
Şimdi bunu da aç gönderiyoruz oraya. Komutu veriyoruz. Bu arada bununla çalıştırıyorsun.
Nasıl komut veriliyor?
Bak o tarafa baktır. Ha, tamam. Şimdi aldık. Bakın gördüğünüz gibi. Bakın şuradan o plak kuşu bakıyor. Gittik. Arkaya dön. Arkaya dön bak. Şuradakini de açacaksın. Buraya da vurduracaksın. Şeyi. Evet, oraya da vurdur. Bu arada doğum günüm de yaklaşıyor. Şimdiden doğum günümü kutlayanlar için teşekkür ediyorum. on gün sonra bir doğum günü yapmayı planlıyorum. Ona dik dik bakıyor ya. Bu arada e, drone'u mesela kendine geri getirmek istiyorsan şöyle şuna basıyorsun ve bak ışınlanıyor. Şimdi gel bak, burası açılması lazım. Bak arkanda.
Nereye gitti bu?
Şimdi gel abi.
Ay, ne bakıyorsun la?
Hayır korkma korkma. Korkma.
Neden gözlerinin kanlı olduğunu zaten biliyorum.
Korkma. Bak git oradan. Git. Attı zaten o kendisi çıkaracak kafasını. Ben de gidiyorum. Bak şöyle yapıyorsun, tamam mı? Burası. Tamam. Ne yapacağız falan diyorsun ya işte. Burası da böyle tıkladığında burası açılıyor. Çünkü önce açacak ve bütün her yer açılıyor.
Opila kuşunun yeri mi?
Işıklar falan açıldı. Şimdi burada altı tane X toplamamız lazım. Birinci X'imiz burada, yani yumurtamız. Yumurtaları toplamamız lazım.
Ben opila kuşundan yalnız korkarım.
Şimdi ikincimiz yok, saldırmayacak, saldırmayacak.
Saldıracak mı?
Daha saldırmayacak. Şimdi bunu da alıyoruz. Tam bak. İki tane mi? Üç tane mi?
Bir tanesi de burada. Bunu aldın mı sen?
Onu biliyorum. Üçüncüyü de aldım.
Nerede? Üçüncü.
Üçüncü bak. Şurada aldım. Sonra
Yumurtalarını al.
ne yapacağız falan diyorsanız bakın bunu yapıyoruz.
Bu alınmıyor mu?
Sonra buradan. Ay ne yapacağız falan hiç uğraşmayın. O alınıyor, sen alamam. Başka daha ne
Nerede? Son yumurta.
göstereceğim bir saniye. Bir,
Aha buldum. Buldum.
iki, üç,
Opila Bird'ü niye ağzına veriyoruz?
dört,
Yiyecek mi? Aa, burada da var bir tane.
dört. Onu ben aldım.
Yalnız ben diğerlerini veremiyorum.
Şimdi
Heh, verdim.
çünkü çünkü ağzına yaklaştırmam lazım. Ben beşinciyi de aldım. Şimdi alt, altı tane toplamamız lazım. Lan niye drone'u buraya çağırdın?
Tamam. Şimdi bundan sonra ne yapmalıydık? Ne yapmalıydık? Şuradan bir... Heh, bakın buraya geldi şimdi. Buraya çağırıyoruz drone'u. Drone'u buraya çağıralım. Drone. Neredesin drone? Ha, şuradasın.
Sen en son ne yaptın tüm yumurtaları verdikten sonra?
Ben tüm yumurtaları vermedim ki. Dur şurayı bir açayım. Şuradan bir yumurta çıkacak. Bak oradan geliyor. Bak. Şimdi sen kaç tane yumurta verdin?
Beş ya da altı.
Bak sonra buradan gidiyorsun, tamam mı? Buradaki şeyi açıyorsun.
E, tamam. Evet de.
Bak orada değil.
Bende kart yok.
Hayır. Karta gerek yok. O kart hep sende kalıyor. Şimdi sonuncu su da burada. Ben direkt sonuncusunu alıp veriyorum.
Bu maviymiş.
Alıyorum. Sonra da sonra bunu alıyorum. Koyuyorum buraya. Tamamdır. Altı tanesi hazır.
Bunu çevirmek çok zor ekranı.
Ve benim geliyor. Sarı kartım geldi benim. Tamam, burayı açtık. Tamam.
O plak.
Ağzından kart geldi. Ben şunu hemen aldım. Neredesin drone? Lan drone. Drone burada. Drone geldi geldi arkanda. Bak orada.
Oha, çok hızlı bu drone.
Şimdi bak. Şimdi bak.
Sandalyeyi uçurdum.
Bak. Şimdi buraya tıklamıyoruz. Bakın. Buraya tıkladığımızda hayır olmuyor diyor. O yüzden tam değmeyecek bir şekilde şöyle tıklıyoruz. Bak buraya gittiğinde kıracak bu camı. Neden söyleyeyim? Çünkü minicik bir kısmı değiyor ve kırılıyor. Şimdi sonra
Evet de sarı kart yeri var ya.
e, sarı kartı almadın mı o plakuşunun ağzından?
Hayır. Buraya okutsak ne değişiyor?
Hayır bak burası kapalıydı. Rengi soluktu. Şimdi açıldı. O yüzden. Şimdi buraya attığımızda ne değişecek yani? Burası neyi açıyor diye soracak olursanız bakın. Bu şekilde.
İşaretledim.
Ve bak kırıldı. E, sarı kartı okutmamışsın. Sarı kartı okut. Şimdi bak buradan çekici alıyoruz ve şimdi burada bir şey var.
Station. Bla bla bla. Yaptın mı? Şimdi oraya ateş et. Sen benim çok zor. Benimki çok kolay. Şimdi.
Döndüremiyorum ben.
Lan. Çok az şarjım kaldı. Şöyle şarj yerine gideyim. Şarjımı takayım. Açtın mı?
Açtım. Şimdi neresi?
Bak orası açılması lazım.
Ha, açıldı. Çekici ne yapacağız?
Oraya git. Çekici ben sana göstereyim.
Ben de bu kapı ne işe yarıyor diye düşünmüştüm. Burada bir not var.
O distract.
Okuyalım mı?
Okuma okuma. O, no, gereksiz.
Hayır, oyunun tüm hikayesini o notlar anlatıyor.
Yaptın mı? Ya abi nasıl yapacağım ben şunu? Neyse şunu çıkartayım bakayım şarkı kaç şarjım var.
Sonra şuradan mı? Sonra buradan mı gidiyoruz?
Ben sana göstereceğim. Bak. Geliyorsun geliyorsun tamam mı? Bak gidiyorsun. Gidiyorsun bak. <laughs> Sandalye buraya gel. Bak buradakilerini artık açabilirsin. Çünkü çekicimiz var. Açıyoruz.
O plana bir şey yapma, ben korkuyorum.
Yok.
Kovalayacak ama ben burayı biliyorum.
Abi korkma.
Yer ama.
Gel ama hiç korkma. Hiç korkutucu bir şekilde yemiyor. Saçma bir şey. Neredesin oğlum? Ha, doğru. Online oynamıyorum. Şimdi geldik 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 geldik. Ne yapıyoruz ya abi? Ben unuttum lan nasıl ya? Ha, doğru ya. Arkana dön bak orada şey. Sarı kart yeri var. Sarı kartı. Lazım. Sarı kartı ot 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 ot. Şimdi okuttun mu abi? Yok otu.
Okutacağım da. O plan gelme, çok korkuyorum.
Ya git. Allah Allah, sanki başkasının yoktu. Bak şimdi gidiyoruz. Oraya oturdun mu?
Hı hı.
Şimdi bak burada sarı kart şeyi olmuş olması lazım. Oldu mu? Ha, tamam. Oraya bas. Ve gidiyoruz.
O pila kuşu nerede kovalayacak ki bizi?
Opila kuşu buralarda. Hmm. Şimdi şarjım biterse. Hızlı.
Korkuyorum da o plakuşu nerede?
Plakuşu hala odada. Korkma. Şimdi renklerine göre yapıyoruz. Bamba'nın rengi hep böyleydi.
Kırmızı. Ha evet.
Bu beyazdı Bambalina. Huf tamam. Bu yeşildi.
Beyaz nerede ya? Ha.
Heh, yeşil yaptım ben. Bu neydi? Bu, bu pembe.
Bu yeşil mi?
O yeşil.
Bu yeşil rengi mi?
Hayır değil, ben biliyorum. Ama pembeyi geçtim. Ya ne yapıyorsun? O yeşil.
O yeşil rengi mi?
Ya ne yeşil rengi mi? Bu yeşil renk işte. Allah Allah. Bir garipsin.
Mordu. Pembeydi.
Pembe. Ben şu an bitiriyorum.
Oh. Siyah mıydı bu? Bu neydi?
Dur. Önce bunu yap. Önce bunu yap. Ben bir taktik biliyorum. Bu turuncuydu. Heh. Yaptım. Şimdi bunu hangi renk gelirse bu olacak. Yani rastgele çevir bunu. Heh. Şimdi buna rastgele bas. Zaten olacak. Ve benimki oldu.
O plakuşu. Bastım, sarı geldi.
Şimdi burada ölmemiz lazım.
Sarı geldi. Ama bir şey olmadı.
Öldüm ben. Ölmemiz lazımdı zaten. Oldu. Şimdi o geliyor, orada ölmen lazım. Şöyle.
Ben hiç kıpırdamayacağım o zaman.
Hayır bak, burada beklemen lazım şimdi. Gelmiş mi? Evet gelmiş.
No.
Özel teslimatla gelmiş.
Evet de ben nasıl öleceğim?
Orada duracaksın işte. Plakuşu seni öldürecek. O.
Bende ama şurası şey değil. Yanmıyor.
Düştüm.
Burası yanmıyor bende.
Çünkü ölmedin.
Ha, tamam. Yani atlayayım mı?
Oradaki şeyi yapmamışsın ki.
Ne?
Şurada. Abicim bak şuraya dön.
Ha.
Bak bu ne? Bu sarı kartı okut.
Binip mi yoksa binmeden mi?
Önce sarı kartı. Ay yo öyle değil. Dur dur dur. Dur onu okutma ya. Ya da okut.
Okuttum.
Ha, basmayı unuttum. Ya o. O ne oldu az önce, ben niye ölüyorum burada sürekli? Uh.
Ben binip gideyim eve.
Abi yapmıyorsun ki. Bak şuradaki şey açıldı, hala haberin yok.
Evet, haberim yok.
On bir, on bir, on bir, on bir, on üzerinden on bir, ne on bir, ne on bir.
Hayır yok, kesmeye gerek yok. Ama nasıl ya? Ben bıraktın mı? Korktun mu?
İyi de arkamı döndüm. Bunun hiçbir şey yaptığı yok. Bak.
Daha gelmedi çünkü. Var. Üstüne yürü.
Bunun nesi korkunç değil acaba?
Korkunç değil işte. Çünkü bir garip yiyor.
Birden ötüyor.
Yürü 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 yürü. Tamam. Hadi bay bay.
Nerede o plakuş?
Öldü. Sen istiyorsan oynama.
Doğa benim için bir meditasyon.
Buradan gidiyorum.
Çok eski aileden balıkçılıktır biz.
Ben gidiyorum.
Atasözü de var. Tutmayı öğret.
Tamam.
Geliyor.
Bassana orayı çağır. Orası açıldı. Tamam.
O plakuş gelmeye çok korkuyorum. Selam Bird. Ne haber Bird?
Selam Bird. Ne haber Bird? Düştüm Bird.
Ben bitiriyorum oyunu.
Üç nasıl bitiyor?
Ben o kadarını da bilmiyorum. Bakarak yaptım zaten. Ve artık geldi işte bizim.
Buraya sandalye gönder.
İşte geliyor. Özel harekat.
Burada mı bitiyor?
Ve şimdi ben bitiriyorum artık.
Jumbo Josh geldiği zaman mı bitiyor?
E, Jumbo Josh şimdi burada bizi yakaladı. Ama benim anlamadığım bir şey var. Niye bu buradan geçmiyor? Niye bu buradan geçmiyor? Uaa, ne oluyor ya?
Jumbo Josh vuruyordu. Sonra bitiyordu. Başka sonlar var mı?
Yanmaya başladı mı?
Başka sonlar var mı?
Yanmaya başladı. Geliyor geliyor.
Başka sonlar var mı?
Yok.
Bunda.
Ne oluyor ya diyorsunuz.
İki daha mı karmaşık?
Ama ve arkadan biraz ses geldi. Onu aldırmayın. Gıcıklarlayız. Ve artık bitti. Siz de bu videoya bakıp öğrenebilirsiniz. Ve hazırsanız. Bay bay.